Bu olay bize tek bir kişinin üzerinden olayın Amerika Birleşik Devletleri bağlantısı var. Çünkü para kara para. Tek bir kişi üzerinden Türkiye'deki sistemin nasıl oluştuğunu çıplak bir şekilde göz önüne seriyor. Siz bir kara parayı alıp bu Türkiye'de göstere göstere batık şirketleri satın alabiliyorsunuz. Arada bu paranın bir kısmını eşe dosta dağıtıyorsunuz, hayırseverlik e, faaliyetlerinde bulunuyorsunuz, gazetecileri otelinizde ağırlıyorsunuz, sadece gazetecileri değil, yargı mensuplarını, e, ordu mensuplarını, emekli vesaire e, ağırlıyorsunuz. Sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen Türk Amerikan iş e, insanları toplantılarının organizasyonlarına para veriyorsunuz. Burada Cumhurbaşkanı ile fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde yetkililerle işbirliği yapan suçunu itiraf eden kişinin fotoğrafı şu anda önümde duruyor mesela. Bunları yapabiliyorsunuz ve Yıldıray Oğur'un dediğine göre iki kelimeden fazla İngilizce bilmeyen birisi olarak ama bunu yapabiliyorsunuz. Çünkü bu para iddia edildiği gibi alın teriyle kazanılmış bir para değil. Bu para bir şekilde ilişkilerle gelen kara bir para. Ama bir yerde işin rengi değişiyor. Olay ortaya çıkıyor ve bu sefer bunun hesabı sorulmaya başlanıyor.